Herkese merhaba arkadaşlar, arkadaşlar bugün sizlere Facebook'tan bilgisayardan canlı yayın nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, çok merak eden arkadaşımız var. Ben de o yüzden göstermek istiyorum. İlk önce webcam'i yapalım mı? Yani e, programımızı. Abi ilk önce O B S'yi indireceksiniz. O B S e, ben linkini vermem ya da veririm, tamam. Aşağıda açıklama kısmında arkadaşlar bunun linkini bulabilirsiniz. E, bunun linkini vereceğim. Bunu açıyoruz abi. Yükledikten sonra böyle açacaksınız bunu. Bunu böyle açtınız. Bak burada ben de geldim şu anda. Ben de Facebook'ta canlı yayıncıyım. Neyse tamam. Abi arkadaşlar bu arada e, bu video size yardımcı olduysa, e, ileride olacaksa, yani sonlarda yardım ettiyse e, videoyu beğenirseniz ve like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yo, ikisi aynı şey oluyor. Yorum atarsanız pardon, neyse tamam abi. E, şöyle kamerayı düzeltelim. Canlı yayında değilim ama birazdan canlı yayına geçeceğiz size gösterme amaçlı. Neyse. Abi şimdi e, bu böyle ya. Ayarlar diyoruz. Yayın diyoruz. Bunu arkadaşlar özel yayın sunucusu yapıyorsunuz. Buraya şey yapacağız birazdan. Burası birazdan. Ondan sonra geneli böyle yapın arkadaşlar. Size ekranı hızlıca gösteriyorum. Böyle yapın, videoyu durdurun. İleriye geçiyorum. Aa, çıkış. Çıkış böyle abi, gördüğünüz gibi. Çıkış böyle. Ses. Ses bende böyle. Video. Video böyle yedi yüz yirmi p, bin seksen p falan filan falan diyor işte abi. F P S, F P S de varmış lan. altmış F P S mi yapsak? Neyse. Ee, ondan sonra abi hatta dur lan. yirmi dokuz doksan yedi olsun. <laughs> Kısa yollar. Yayını başlat falan filan ya da video abi. Şunu bir otuz dursun. Kısa yollar. Bunu boş verin abi. Gelişmiş böyle bende. Ondan sonra abi e, size göstereceğim şey şu. Şunu bir yana çekiyorum. Abi şuraya ben yine size linkini vereyim videonun açıklama kısmında. Şöyle yapacaksınız abi. Buraya live, buraya değil şuraya. Live Video F B ee, w w w nokta live video nokta f yo nokta yok live video f b nokta com. Bu abi ben buna sizin sizin aşağıya linkini veririm bunun da. Bunu nasıl yapacaksınız abi? Yapamazsanız eğer hatasını şuradan bulabilirsiniz. Bakın abi bu siteyi açtıktan sonra How to Use'ye basıyorsunuz. Buraya basmazsanız olmaz. How to Use'ye basıyorsunuz. Burayı kapatın. Şimdi burası gelecek ya How to Use'ye basınca. Ee, bak buradan canlı yayın nasıl yapacağınızı gösteriyor. O B S mesela For Windows'a basınca O B S falan e, indirme linki de işte burada. Ben de burayın linkini vereceğim. Siz buradan indireceksiniz. Onu söyleyeyim. Ee, buradan indireceksiniz. Neyse abi next next diye geçiliyor işte, böyle böyle yapılıyor. Onu o, buraya şeyleri falan ekliyor bak. Şu video yakalama aygıtı, webcam, ekran yakalama, görüntü, oyun yakalama. Bunları yak-, ekleyeceksiniz. Ondan sonra abi şurada falan işte bu tür şeyler var. Ee, gösteriyorum hemen. Burayı tam şey yapmayalım. Ben size göstereceğim. Buraya basıyoruz abi bak. Buraya bastığımız zaman tekrar bir ekran geliyor gördüğünüz gibi. Ama bak e, ilk başta siteyi açar açmaz buraya basmayacaksınız. How to Use'ye bastıktan sonra bak How to Use'ye bastıktan sonra Live Video'ya basacaksınız. Tamam, bu ekran geldikten sonra burası güncel olanı.
Create a live video diyoruz abi. Ee, Adana merkezi olarak şöyle girelim be. Adana, Adana, Adana merkezi. Tamam abi, girdim. Bir grupta paylaş diyorum. İsmini ne, ne yapayım mesela? YouTube Türk kanallarına destek. Ben burada yapıyorum. Ee, ileri diyorum abi. İleri dedikten sonra karşımıza şöyle bir şey gelecek. Aa dur. Hı. Buraya isterseniz YouTube kanalım var. Mesela şöyle YouTube kanalım yazarsınız. Şöyle yaparsınız. YouTube kanalınızı koyarsınız. Skype'inizi yazarsınız. Neyse. Şunu alıyorum abi. Kopyalıyorum. Şuraya bakın. Yayın yazan yerde buraya. Bak burayı nasıl açacağınızı gösteriyorum arkadaşlar. Ee, kaydedilsin mi? Hayır. Bakın abi. Ayarlar diyorsunuz O B S'de. Ayarlar diyorsunuz. Yayın diyorsunuz. Özel yayın sunucusu. Buraya bu I D'yi C T R L V yapın ya da siz direkt kopyala paste maste yapın. Yayın anahtarı. Bu arada Türkçe, siz Türkçe yamasını yapmayı unutmayın. Ben de Türkçe. Şöyle abi yayın anahtarı. Buraya da yayın anahtarını şöyle yaptım. Uygula diyorum abi. Hay senin gibi kamyonun. Abi gece saat on iki kırk dörtte ama çöp kamyonu doğru, gece geçiyor onlar. Neyse tamam. Bundan bir daha ses, onun sesi gelmez abi. Bunu da şöyle ayarlayabilirsiniz. Alt, alta basıyorsunuz arkadaşlar. Alt G R'ye basıyorsunuz. Şöyle bunu ayarlıyorsunuz. Alt G R'ye basmadan şöyle olur. Böyle büyütürsünüz. Alt G R'ye basacaksınız. Alt G R'ye basıyorum şu an. Şöyle yapıyorum mesela. Neyse. Ee, bunu arkadaşlar bunu böyle şuraya yazdıktan sonra ikisini de U R L yayın anahtarını uygula tamam diyorsunuz. Ondan sonra abi şuraya bir daha geliyorsunuz. Mesela videonuza ad ekleyin. Deneme. Buraya etiket ekleyebilirsiniz. Mesela gamer, oyunlar, oyunlar, ee, YouTube, YouTubers, ee, video oyunları, Minecraft, bu tür şeyler, Türkiye, Türkiye, Meat, Will, Türkiye falan filan diyor. Neyse aman ekle. One Türkiye falan filan işte abi. En fazla ekleme sınırınızı mesela bak geçti. Bu kadar ekleyebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane. Yo üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane ekleyebiliyorsunuz en son. Ondan sonra abi ne düşünüyorsun'a deneme yazayım ben bir. Tamam abi. Bunu şöyle yapacaksınız. Şu anda canlı yayına geçe basamıyorsunuz gördüğünüz gibi. Şuraya geliyorsunuz abi. Ee, yayını başlat tuşuna bastığınız zaman bekliyorsunuz. Yayın şu an başladı. Yani başla, başlamadı yani. Daha başlamadı, bekleyin. Şuraya şey gelecek. Webcam'i de size göstereyim. Buraya bir şey gelecek abi. Bu arada arkadaşlar yayını beğenirseniz harika olur ya. Çok harika olur. Abone olursanız da müthiş olur. Şimdiden teşekkürler. Neyse gelsin de bir. Geldi gördünüz. Video Sesim tekrarlanıyor duyduğunuz gibi. Neyse dur.
Şimdiden teşekkürler. Neyse gelsin.
İsterseniz direkt canlı yayına geç diyebilirsiniz ya da şöyle görüntünüzü bekleyebilirsiniz.
Gelsin bakalım. Bu arada arkadaşlar yayını
Sonra canlı yayına geç dersiniz abi.
sesim tek.
Şu an canlı yayına geçtik arkadaşlar. Onu da size şöyle göstermek istiyorum. Facebook'a girelim. Facebook'a girdim. Beyler Wolfteam bıraksam mı? Yorumlayın. Wolfteam bırakırsam kanalı da satarım. Yorumla. Bırak. Bellet oyunu. Ee, abi. YouTube Türk kanallarına desteğe geliyorum. Sizin gruba yeni geldim. Adım Melisa. Yakışır. Arkadaşlık isteği ekle. <laughs> Tamam. Neyse. <clears throat> Şimdi abi birisi yayınımıza gelsin ilk önce. Bak yayınımıza birisi geldi. Şu anda on kişi izliyor. Beyler bu arada e, hoş geldiniz. Şu anda deneme yayını yapıyorum. E, video çekiyorum canlı yayın nasıl yapılır diye. Yani bu kalıcı bir yayın değil. Videoyu bitirdikten sonra yayını sileceğim. Bitireceğim. Yayını bitireceğim yani. E, canlı yayını böyle yapıyorsunuz yani beyler. E, geldikten sonra işte böyle iz, isterseniz oyun oynayabilirsiniz. İsterseniz başka bir şey. Yayın e, beş saniye geç gelme şeyi de var arkadaşlar. Yayın tam siz konuştuğunuzda direkt duymalık değil. beş saniye. İnternet hızınız kötüyse on dakika bile geç gelebilir. Onu söyleyeyim. Eee... Böyle yani abi. Ben de beğeneyim de. <laughs> Hasan Kose, Kosecik eyvallah. Burcu Sönmez gönderini beğendi. Eyvallah. Teşekkür ediyorum gençler. Aleykümselam da. Bu kalıcı bir yayın değil gençler. Yayını birazdan bitireceğim. Bu yayın şey video amaçlı. Canlı yayın nasıl yapılır diye video çekiyorum. Ondan. Yani yayın bitecek. Ee, arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Ee, sorunlarınız çıkarsa aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Ee, videoyu likelayıp abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.